Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta modlu survival, ay modlu diyorum, Minecraft'ta online survival oynayacağız. Arkadaşlar biz biraz oynadık. Aslında oynamadık. Videoyu ben çekiyordum. Çekmemiş arkadaşlar Action. Nedense. Burada Ender Pearl de Creative'den kaldı arkadaşlar. Bir ara Creative'e girdik.
Biz o sürede zaten böyle bir tarlanın yerini hazırladık. Tarla yapacağız. Tarla yapmayı planlamıştık.
Sonra ben biraz maden yaptım arkadaşlar.
Orada
Kömür falan kastım. Pek bir şey kazmadım. Raw pork chop. Bunları da koy.
Bu arada Cem, şuraları şeyden temizleyelim ya, ağaçtan.
Ne?
Çok ağaç var yani, evi şekil yapamayacağım. Bir şekillik fikrim vardı da çok ağaç var.
Tamam. Tamam abi, ben balta yapıyorum.
Ben de yapayım bari.
2 tane yaptım Can.
Ben de bir tane yedekten yapayım zaten. Aa, taş balta.
Aslında bir tanesini kendime yedek yapacaktım ama sen de bari yapayım dedin de ya. O yüzden. Arkadaşlar bu bölümde tarla yapacağız. Ben maden yapacağım biraz. Bu arada arkadaşlar Can video çekemiyor çünkü mikrofonu galiba bozuk.
Çünkü mikrofonum yok kanka.
Mikrofonundan ses çıkmıyor.
Mikrofon sıfır. Mikrofon yok.
Dediğini yani mikrofon çalışmıyor arkadaşlar.
Bilgisayarın kendi mikrofonu var ama o da çalışmıyor neden.
Bilgisayarın kendi mikrofonu senin mikrofonun bozulmadığı sürece çalışmaz zaten. Wasapi bilmem ne bilmem ne kendi bilgisayarı değil mi? Yani mikrofonu.
Ha.
O wasapiler çalışmıyor.
Kanka iyi oldu, tamam. Şimdi şekillik fikrimi yapabilirim ama fena bir şey lazım.
Ne?
Fena bir toprak lazım.
Tamam abi, kasarız.
Kanka bende 61 tane var ama.
Kanka buranın çoğunluk...
Oldu kanka, tamam.
Kim vurdu lan?
Şuraya şuraya.
Biri vurdu.
Şöyle şöyle. Ben yanlış yaptım. Aa, yanlış yaptım.
Etrafta canavar var mı?
Kanka etrafta canavar çok az var.
Çünkü biri bana vurdu. Nereden vurdu acaba?
Zaten easy değil.
Ne?
Zaten easy değil.
Ama canavar yok etrafta.
Vardır da çok az vardır yani.
Ya Can, kafana yumurta atmıştım, çalışmadı. Niye kaçtın yumurtadan?
Kaçmadım.
Bu arada arkadaşlar istediğiniz seriler varsa lütfen söyleyin. Bu arada arkadaşlar modlu survival'da çekmek istiyorum ama çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü çekemiyorum.
Bu arada abi benim açlığım sıfırlandı.
Arkadaşlar çekemiyorum. Çünkü şey oluyor arkadaşlar. Forge kurulmuyor arkadaşlar. Nedense.
Bende Forge mis gibi kuruldu.
Nereden biliyorsun? Kanka şey bilmem ne.
Kanka ben Forge kurdum. Hatta modlar aktif ama modlar çalışmıyor.
Kanka o zaman bir tane mod çalıştır. Modlu oynayalım sonra.
Kanka aslında bende modlar çalışıyor ama modlar arada sırada böyle bozukluk yok.
Tam arada sırada olur. O herkes olur.
Arada sırada değil abi, modlar çalışmıyor. Herhalde modları eksik yüklüyorum.
Ben
Yoksa bende Forge kuruluyor falan filan. Forge konusunda sıkıntım yok benim.
abi Forge'u aç. Peki 1.8.9'a mı indiriyorsun Forge'u? Neye indiriyorsun?
1.7.10
Kanka 1.7.10 Forge olarak ayarlaman lazım onu.
ayarlanmadım.
Kanka ayarlamazsan tabi olmaz.
Belki Berke indirdi.
Berke Forge'u kurdu.
Evet kanka.
Arkadaşlar Berke kim diye sorarsanız sınıf arkadaşımız.
Forge'u dedi, ben de Forge'u Minecraft'ta ayarladım falan filan. Ama kanka bir tane sıkıntı var. Forge şeyi var ya kanka.
He.
Hani böyle Forge'un bir tane şeyi var. Nasıl desem.
Ne?
Forge'un böyle nasıl desem. Bu adı var. Ya adı derken Forge'un bir tane hani Can Gamer ayarladım ya.
He.
Boş ver. <clears throat> Bir türlü anlatamayacağım.
Neyse ben sana gösteririm nasıl ayarlayacağını onu.
Beceriksiz. Anlatmakta iğrencim.
Hayır.
Gizli. Şu ayarlamam lazım.
Abi her yerden fidan düşüyor ya. Kanka şuraya ben bir sürü fidan fırlattım, alsana. Ağaç tarlası yapacaksak.
Şey
Arkadaşlar bu arada isterseniz Team'lı Skywars, Team'lı Build Battle falan söyleyin arkadaşlar çekmemizi istiyorsanız. Yani premium olduğu belli arkadaşlar zaten skinimden. Aslında Can'ın da premium var arkadaşlar. Skin'i gözükmüyor. İlk bölümde söyledim. Skin'i gözükmüyor diye Can'ın. Bu bozukluk. Ya Can gel şu fidanları al.
Kanka işim var.
Abi bize 3 5 tane demir bir tane de.
Deli gibi toprak gerektiriyor.
Kanka bir toprak var bende.
Tamam. Oldu. Tamam kanka, yaptım şekilde.
Kanka yalnız buraya merdiven lazım.
İşte onu yapacağım. Kanka şey, sende kürek var mı kürek?
Var kanka.
Versene.
Q'ya basıyorum atmıyor şu an, lag oldu. Ha.
Ben yanlış yerden.
Kanka ben tahtadan merdiven yapayım mı? Çok tahta var.
Kanka şey yalnız kuş tahtasından yap.
Ne farkı var Can?
Kanka kuştan yap.
Can ne farkı var?
Ben kuş var.
Ya Can meşe odun daha çok var.
Kuş bende 4.64'lük var.
O zaman ver.
Al kanka atıyorum.
Bekle kanka, önce ben şuraya koyayım şunları. Koymaya başlayayım.
Al. Al. Al.
Bekle sen diyorum kankacığım. Ben şuraya bir sürü fidan attım, aldın mı? Almışsın. Oh oh, ne kadar huş ağacım var la. Adam milyon tane ağaç kırmış. Ne ara kırdıysa artık ben bile farkında değilim arkadaşlar. Oo, sarı oldu. Sarı en sevdiğim renk. En sevmediğim renktir.
Kanka şu maden evini de genişletek ya bir ara.
Genişletiriz.
Valla içim daraldı o maden evinden ya.
Vallahi benim de. Çok küçük ev ya. Neyse.
Madenin içinde yaparız hadi de. Bayağı bir genişletek.
Abi maden evi dediğin geniş olur zaten. Yani her gün genişletebilirsin maden evini.
Evet kanka maden evi geniş oldu.
Kanka bir 64'lük bir de 20'lik şu anda merdiven var. Daha sonra yapacağım devamını.
Tamam. Şuradan şuradan şöyle gel. Sonra şuradan çıkarsın.
Yani şu yanlış koyduklarımı alırsan sevinirim.
Dur. Şimdi. Şöyle.
Can ne yapıyorsun? Ay Can şu an Steve'sin ya. Çok garip gözüküyor. Ha, uzun süredir Steve görmüyorum ya Can. Gözüme çok garip gözüküyor.
Ha,
Sana da öyle gelmez mi?
kanka aynen de bana birazcık şey atar mısın?
Ne?
Merdiven.
Atamam. <laughs>
Atamaz mısın?
Kanka yarısını attım oraya kalan.
Hani nerede? Hani nerede kanka? Şurada.
Ben biraz daha merdiven yapıp geliyorum. Kanka al iki tane daha. Bekle kanka, bu satır daha bitmedi. Bu satırı tamamla.
Hıyar gibi yapmışım.
Tam da burası kötü olmuş. Burası hıyar gibi olmuş.
Çıkar mısın? Çıkar mısın?
Kanka burası hıyar gibi olmuş.
Ne yapayım ya?
Hıyar olmuş burası.
Güzel yapamadım.
Yuppi, iki tane merdiven. Lan. Aa, çok şekil olacak burası. Şeytan diyor ki. Abi ne kadar çok odun varmış, ben farkında değilim. Bu kadar odun olduğundan. Abi çok sıkılıyorum ya şu odunları yaparken. Arkadaşlar tarla yapamayabiliriz. Ama şu anda ev şekli yapıyoruz. Bu bölümün adı muazzam küçük ev olabilir aslında.
Harbiden.
Çünkü hem muazzam hem küçük şu anda evimiz. Farkında mısın?
Evet farkındayım. Ha.
Muazzam bir ev küçük.
Muazzam küçük ev. Aslında haklısın ha, güzel.
Şu an tüm tahtaları kullanıyorum. Acaba birinci bölüm yüklenmiş midir?
Yalnız ben fena bir tahta basmışım.
Arkadaşlar sesim çok kötü gelebiliyor olabilir. Çünkü arkadaşlar daha ilk videodan beri sesim nedense kötü geliyor. Mikrofona yakın olmama rağmen. Mikrofon ilk bölümde uzak kalmış ama bu bölümlerde yakınımda arkadaşlar. Yine olmazsa şaşıracağım. Kanka 30 çarpı 4. 2.60'lık yeter mi?
Kanka dur bakayım.
Kanka 2.60'lık merdiven var şu anda.
Şuraya gel.
Aa kanka tohum al. İşimize yarar tohum.
Kır şuraya gel. Şurayı kır. Şöyle gel. Kanka dur bakayım.
Burada ne düşünüyorsun kanka?
Kanka dur bakayım. Ana. Ama kanka bak Allah'ını seversen. Versen bir tane şey.
Şu mantıksızlığa bakar mısın Allah aşkına? Al kanka yarısı bu.
Aa harbiden. Ver.
Yarısını attım oraya.
Oha
2.60'lık var zaten şu an elimde.
Can buraları da kırmayı...
Cem bir dakika durur musun?
Bana o şey versen diyorum.
Küreğim kırıldı Cem, o kadar uğraşıyorum ki. Cem o kadar evle uğraştım ki. Kırıldı ya. Kürek.
Ben 3 tane kürek yapıyorum.
İyi olur be kanka.
Bir tanesini sana veririm.
En azından.
Abi şu an iron bize çok lazım ya. Taş o kadar işe yaramıyor. Kanka çok odun var yalnız daha. Niye kırıyorsun ki odun daha?
Çünkü kanka direkt buradan nasıl çıkacağız yani? O sıkıntı var.
Kanka çok bu taraftan gelmeyiz ki. Genelde şu taraflardan geliriz.
Bilmiyorum ama yapalım yani.
Kanka buraya niye böyle bıraktın?
Şekil olur. Cem, bu fikir benden çıktı.
Ne?
Bu kadar ben yaptım. Yani birazcık da sen yapar mısın lütfen?
Yapmıyor muyum Can?
Yani birazcık yardım eder misin demek istedim.
Ya etmiyor muyum? Ya sen demek istediğin yardım etmiyor muyum demek istiyorsun.
Daha fazla. Daha fazla. Yani daha fazla demek istedim.
Can bu merdivenleri 2 saattir koyan kim?
Birazcık daha lütfen dedim Cem. Tamam.
Şimdi anlatabildi.
Bu arada abi şuraları da kırak ya. Şu dibinde toprak çok saçma olmuş.
Kır zaten oraları.
Tamam, sıkıntı yok.
Bunlar çok yanlış olmuş yalnız, onu fark ettim.
Harbiden bayağı yanlış yapmışım ha.
Bak sen mi vurdun?
Yanlışlıkla vurdum. Şöyle bir.
Ödüm koptu.
Şöyle yanlışlıkla vurdum pardon. Yani şimdi şöyle şöyle şöyle.
Arkadaşlar bu arada Party Games videoları falan da gelebilir ama The Lab gelemeyecek arkadaşlar. Kendi doku paketini istiyor arkadaşlar. O doku paketini de kuramıyorum.
Bu arada arkadaşlar The Lab ben mikrofon aldığımda arkadaşlar gelebilir. The Lab'e ben girebiliyorum yani doku paketinde çok rahat indirebiliyorum.
Ben de doku paketini indirelim mi diye soruyor.
Arkadaşlar
Ben hayır diyorum, yine indirmeye çalışıyor. Öyle bir mantıksızlık var nedense arkadaşlar.
evet, evet arkadaşlar The Lab dediğim gibi mikrofonu indirince gelir. Siz hiç dert etmeyin arkadaşlar.
Yani çok dert edilecek bir şey yok yani. Bir de biz çekeriz. Yani zaten kanala neredeyse hiç yardımım dokunmadı. En azından lab çekmek istiyorum.
Arkadaşlar bazen ben giremeyebilirim buna. Can girebildiğinde mikrofonu olursa arkadaşlar çeker o video.
Bu arada abi kürek lazım.
Abi bende 2 tane var da gel al. Ben merdiven yapıyorum kanka.
Evet abi şuradan gir gir.
Neyse arkadaşlar biz bu alanı bitirelim. Videoyu da bitirelim öyle. Kanka al şunu. <laughs> Kırılmış.
Evet arkadaşlar tarla yapacağız dedik, yapamadık. Bunun için harbiden çok üzgünüz. Çok da özür dileriz.
Yalnız tam da 1.64'lük çıktı.
Şu üstteki topraklardan ben çok rahatsız oluyorum canım.
Abi ben de şunlardan çok rahatsız oldum ya. Bekle Can, şu üstünü kırayım bari. Ya Can! Üstünü kırmaya gidiyor. Oha direkt şey oldu az önce.
Ben yaptım ki.
Al işte.
<laughs> Gitti çocuk.
<laughs>
Evet abi şuraya da koyalım da bari.
Abi şurası çok sinir etti beni ya. Ne şu taşlar neyse de topraklar çok sinir ediyor.
Harbiden çok şekil oldu ya Cem.
Hı hı. Kanka yalnız tam da 1.64'lük merdiven var şu anda. Yetecek mi 1.64'lük ki?
Yine 31'lik olsaydı Cem çok mu güzel olurdu?
Evet. Bak bunlar bitince tam 31'lik kalırsa görürsün.
Evet aslında.
Arkadaşlar çok lag var.
31.
Nedense. Server benim değil şu anda. Bilemiyorum nedenini.
Kanka yine kürek lazım ya. Çok sinir oldum. Zaten kürekle en çok takılan benim.
Al kanka sen işini yap.
Sağ ol.
Bu arada kanka kürekle takılıyorsun ya, al bunlarla da takılırsın.
Az az.
Küreği çok sever onlar. Neyse arkadaşlar. Can şurayı kır. Arkadaşlar video dışında biz burayı halletmeyelim ya. Sizinle videoda yaparız sonra arkadaşlar. Cansa arkadaşlar videoyu Can şurayı bitirince bitireceğim arkadaşlar.
Bitirdim bile sayılır Cem. Bitirdim.
Tamam arkadaşlar, Can da bitirdi. Yo, bitme. Oğlum bu nasıl bitmek? Abi şu suyu kesmemiz lazım ya. Çok sinir ediyor.
Of, haklısın ya.
Ben
Bayağı bir isim var ya.
lav da var. Efendim. Tamam. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Görüşürüz.